Sayın seyirciler, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, partisinin Kocaeli'de düzenlenen Yerel Yönetimler Marmara Bölge Toplantısı'na katıldı. Programda konuşan Kemal Kılıçdaroğlu, parti tüzüğünde yapılması planlanan yeniliklere ilişkin açıklamalarda bulundu. Kılıçdaroğlu konuşmasında kim kongrelerden sonra partiyi televizyonlarda tartışır hale getirirse kimse kusura bakmasın onu partiden ayıracağım dedi.
Birincisi şu arkadaşlar. Bu ülkenin nüfusunun yarısı kadın, yarısı erkekse bir cinsiyet kotası getireceğiz. Ve bu benim şahsi kanaatim cinsiyet kotasının da yüzde elli olması lazım. Yüzde elli kadın, yüzde elli erkek olması lazım. Ve fermuar sistemi getireceğiz. Dediğim gibi getireceğiz. Bakalım İnşallah kurultayımız bunu kabul eder. Merkez Yönetim Kurulu'nun üye kabulüne sınır getir- getirilecek. Yani bir ilden bir ilçeden hemen beş bin tane üye getirin, M Y K'dan geçirelim. Bunu kaldıracağız. Biz yapmıyoruz ama bunu tüzüğe yazacağız. Yüzde biri geçer, ikisi geçer. Sınırlı sayıda önemli insanlar Merkez Yönetim Kurulu kararıyla partiye üye olurlar. Ama böyle bir yeri kontrol etmek için beş bin kişi birden üye yapalım, kimsenin de haberi yok. Bunu da kaldıracağız. Milletvekilleri için üç dönem sınırı getireceğiz. Üç dönemden sonra milletvekili olmayacak. Kongrelerimiz yapılıyor. Gayet güzel. Tartışmalar oluyor. Gayet güzel. Ya biz demokrasiyiz zaten. Demokrasiyi getiren bir partiyiz. Farklı görüşler ortaya atılabilir. Ama kongre biter, seçimler biter, el ele, omuz omuza sahaya çıkmak durumundayız. Kim kongrelerden sonra parti aleyhine konuşursa, partiyi televizyonlarda tartışır hale getirirse kimse kusura bakmasın, onu partiden ayıracağım. Kimse kusura bakmasın. Kimse. Çok açık, çok net söylüyorum. Tartışma eyvallah. Başımın üstüne. Tartışırız kendi aramızda. Sağ olun.